Kolay gelsin. Haydi.
Kimle konuşuyorsun? Ben kime açmış olurum dükkanı?
Dükkana kamera alarm sistemi taktırıyorum.
Benim dükkanı.
Yok, benim dükkana. Öyle gelen geçen komiserler belli olsun diye.
Niye taktırıyorsun kamerayı?
Bütün gün seni izleyeceğim.
Yani cidden bu yüzden taktırıyor olabilirsin.
Saçmalama. Güvenlik için taktırıyorum. Öyle her şey kayda alınsın. Neyin ne olduğu görülsün diye. Hadi kahvaltı inelim.
Ben kahvaltı inmek istemiyorum.
Sen kahvaltı etmek istemiyorsun öyle mi?
Evet, utanıyorum. Ya Asaf dede çok kızdı bana. Yani adam haklı da eşine dostuna rezil oldu.
Olan bu. Canfeza Hanım. He? Gördün mü? Bu da sana ders olmuş oldu. Herhangi bir sıkıntı mı oldu? Atıyorum efsaneyi mi gördün? Arayacaksın, ben geleceğim Mahir diyeceksin. Ne zaman aradığında gelmedim? Ha? Hani... Bu niyeydi?
Susmayacaktın. Söyledin zaten bunları biliyorum. Dinledim daha önce.
Bunu hep yapacaksan ben daha fazla konuşayım. Ben sana söyleyemedim bu arada.
Neyi?
Amcam babana söylemiş senin hamile olmadığını.
Ne? Ya Mahir niye o söylüyor? Ona ne? Ya keşke benden duysalardı. Ben söyleseydim ya. Şimdi babam neneme de söyleyecek. Çok üzülecek. Ya senin amcan yüzünden başıma gelenlere bak. Bu sinirin geçti mi demek oluyor?
O yüzden yaptım demek olmuyor. Senin yöntemini denedim. Bakalım işliyor mu diye. Hakikaten de işledi. Sustum Canfeza. Neyse hadi hakikaten giyin. Hadi çıkalım inelim aşağı kahvaltımızı edelim.
Tamam ben giyineyim ama kahvaltıya inmeyelim olur mu?
İyi tamam, sana böyle ayran mayran şey koy, simit bir şeyler alırım ben. Yersin dükkanda.
Tamam.
Tamam hadi.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.